Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir. Sevabına nail olalım. Kur'an Meali El Yasin Suresi otuz ile kırk beş ayet Bölüm üç. Bismillahirrahmanirrahim. otuz altı Yasin otuz. Ne yazık şu kullara. Onlara bir peygamber gelmeye görsün, ille de onunla alay etmeye kalkışırlar. otuz bir. Müşrikler görmüyorlar mı ki, onlardan önce nice kavimler helak ettik. Onlar tekrar dönüp de bunlara gelmezler. otuz iki. Elbette onların hepsi, kıyamet gününde, karşımızda hazır bulunacaklar. otuz üç. Bu hususta, ölü toprak onlar için mühim bir delildir. Biz ona yağmurla hayat verdik ve ondan tane çıkardık. İşte onlar bundan yerler. otuz dört. Biz, yeryüzünde nice nice hurma bahçeleri, üzüm bağları yarattık ve oralarda birçok pınarlar fışkırttık. otuz beş. Ta ki, onların meyvelerinden ve elleriyle bunlardan imal ettiklerinden yesinler. Hala şükretmeyecekler mi? otuz altı. Yerin bitirdiklerinden, insanların kendilerinden ve henüz mahiyetini bilmedikleri şeylerden bütün çiftleri yaratan Allah'ı tesbih ve takdis ederim. otuz yedi. Gece de onlar için bir ibret alametidir. Biz ondan gündüzü sıyırıp çekeriz de onlar karanlıklara gömülürler. otuz sekiz. Güneş, kendisi için belirlenen yerde akar, döner. İşte bu, aziz ve alim olan Allah'ın takdiridir. otuz dokuz. Ay içinde bir takım menziller, yörüngeler tayin ettik. Nihayet o, eğri hurma dalı gibi, hilal olur da geri döner. kırk. Ne güneş aya yetişebilir, ne de gece gündüzü geçebilir. Her biri bir yörüngede yüzerler. kırk bir. Onların zürriyetlerini dopdolu bir gemide taşımamız da onlar için büyük bir ibrettir. kırk iki. Onlar için, bunun gibi binecekleri başka şeyler de yarattık. kırk üç. Dilesek onları suda boğarız. O zaman ne onların imdadına koşan olur, ne de onlar kurtarılırlar. kırk dört. Ancak bizim tarafımızdan bir rahmet ve belli bir zamana kadar dünyadan faydalandırmamız müstesnadır. kırk beş. Onlara yapmakta olduğunuz ve yapıp arkada bıraktığınız işlerde Allah'tan korkun, umulur ki size merhamet olunur denildiğinde, aldırmazlar. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.